Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok iyi değil ya. Yani her şey çok pahalı. Biz yurt dışındayız ama yine bize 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 göre de çok pahalı. Yani hiçbir şey küçük bir şey alıyorsun mağazaya gidiyorsun veyahut da e, ne diyelim hani 101 falan bir poşeti doldurmuyor çok pahalı. Yani 1000, 1000 TL, 2000 TL'den aşağı değil. Hani biz biraz zorlanıyoruz yani. Eskisine göre eskiden daha ucuz ama hiç her şey şimdi baktığıma göre de mazotlar falan akaryakıta zam gelmiş. O da ülkenin e, çok iyi gittiğini göstermiyor.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri güzel. Tamam insanlar alışveriş yapıyor gibi gözüküyor ama herkesin bütçesine göre sanırım alışveriş yapıyorlar. E, ben her sene geliyorum. Ama geçen yıla göre bu sene çok çok artmış yani. Hani diyorlar belki Avrupa'dan gelenler ya işte sizin ürününüz e, arttı falan gibisine düşünüyorlar ama baktığınız zaman e, ekonomi buradaki e, hiç fark etmiyor yani. Yani bu, ö- bu- bozduruyoruz euro- euroyu. Bir bakıyorsunuz hani çok para gösteriyor ama hiçbir şeyin değeri olmadığı için hemen anında bitebiliyor yani. Al- Hiçbir şey alamıyorsunuz. Yani alım gücü be- biz alabiliyoruz ama buradaki insanların nasıl yaşadığını, nasıl alış e, alışveriş yaptığını aklım hiç ermiyor yani. Gerçekten bayağı zor.
Sizce Kayseri'de ne eksik peki?
İnsanlık. Ee, bakıyorum yani mesela şey arabalar e, çok trafik kazası günlük en az e, internetten takip ettiğime kadar yani haddinden fazla. Bir de halk. Halklar çok e, geri kalmış. E, insanlara karşı saygı hiç yok. Bir yere giriyorsunuz diyelim hani biz yurt dışında e, ip gibi bağ- yani hani övmüyorum yurt dışını ama sanki daha şey insana daha saygılı gibi buraya baktığınız zaman. Burada bir, şey- insanlara bir şey dediği zaman hemen kavga etmek istiyor. Hemen kavga, dövüş. Başka hiçbir şey yok yani. Artık o da e, ekonomiden mi geliyor? İnsanların belki de çok okumamış. Okumakla alakası yok aslında da. Aileden mi geliyor bilmiyorum yani. Şimdiki yeni yetişen gençleri görüyorum. Herkes sigara. Bir de çok e, sigara içen insanlar bayağı yükselmiş. Artık bilmiyorum zor yani. Gerçekten bayağı zor.
Teşekkür ederiz. Ne düşünüyorsunuz?
İyi sağ Ekonomi zaten bilinen şey. Her şeyin pahalı olduğu zaten aşikar. Hani herkes aynısını söylüyor. Yani yurttaş da her yönden var şikayetçi. Gelen gurbetçiler de şikayetçi. Yani fark eden bir şey yok ki. Her iki tarafta hiç memnun değil bu konu hakkında.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Çok. İşini çok güzel başarıyla yapıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Fazla bilmiyorum kendisini. O da illaki yapıyordur.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, bence kötü ya. Hani daha geliştirilmesi lazım.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz Kayseri'de?
Ee, Kocasinan Erkilet.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Yani memnunuz bir sıkıntısı yok.
Hangi faaliyetlerinden daha çok memnunsunuz?
Yani işini yeterince yapıyor bence ya.
Teşekkür ederiz. Biz size kartımızı verelim.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi de çok güzel, Türkiye'de çok süper, her şey çok iyi gidiyor. Bu vatana ihanet eden hainler korkaşalak yapıp o Türkiye ne zaman ayağa kalkıp yürümeye başlasa engel olmaya çalıştılar. Her ay seçim olsa oyum Devlet Bahçeli'nin siyasi oldu. Ekonomimiz de çok güzel, millette hatalar var. Geçimi bak ben yedi buçuk lira maaş alıyorum. Evim kira, vallahi evim kira. Geçiniyorum, üç başına olsun, süper geçiniyorum. Geçinmesini bilirsin her şey çok güzel. Bu ülkede dediğim şekilde anlatacak bir şey yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi, Yeniköy, Hürriyet Yeniköy Melikgazi ilçesi.
Ee, memnun musunuz Melikgazi Belediye Başkanı'ndan?
Mustafa Palancıoğlu'ndan da Memduh Büyükkız'dan da çok memnunum ben. Yıllarca Memduh'un da tanışkanlığım var. Çok süper. Geçen Kahramanmaraş'ta deprem bölgesinde Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediye Başkanı. Süper yardım ettiler. Deprem bölgelerine süper ka- yardım ediyorlar. Çalışıyorlar. Her şey çok güzel. Ben bazen başka şeylere gidiyorum. Şuraya bakıyorum, geliyorum her şey güllük gülistanlık, temizlik. Hakikaten süper çalışma var. Bu ülkeye hizmet edenlerden Allah razı olsun. Emeğe geçenlerin işi rast gelsin.
Biz çok teşekkür ederiz. Siz ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sizlere de
Ekonominin çok kötü olduğunu düşünüyorum. Daha da kötü olacağını da düşünüyorum hatta. Yani insanların çok zor durumda olduğunu düşünüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan'da.
Memnun musunuz Kocasinan Belediye Başkanı'ndan?
Vallahi iki senedir burada yaşıyorum. Ee, Gördüğüm fena değil.
Hangi faaliyetler olsun isterdiniz?
Fena.
Eksiklikleri nelerdir?
Daha spor alanı yok, e, yürüyüş alanı yok, spor alanı yok, park yok. Özellikle onlara dikkat ediyorum. Spor yapacağım bir merkez yok. Bayanların var bir tane gerçi orada ama e, Yakut'ta. Yine de fena değil. Ama özellikle spor alanı yeşillik, kaldırımların geniş olması, düz olması ve hatta kaldırım taşlarının kocaman kocaman değil de daha küçük ve kibar olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünemiyorum. Sıkıntılı. Sıkıntılıyız hepimiz.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğin ürün veya ürünler neler?
Biletin <laughs> yükselmesi. O benim için sıkıntı.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Belsin'e taşındım yani.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Bilmiyorum kim olduğunu. Memnunum ama Kayseri güzel gelişmiş bir şehir. Seviyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Peki teşekkür ederim. Hakkında ne düşünüyorsun?
Kötü.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğin veya ürünler nelerdir?
Özellikle gıda ürünleri tabii ki.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Çok da değil.
Peki belediye tarafından ne gibi yenilikler görmek istersin?
Yani ne bileyim yani şimdi şöyle işin açıkçası şu andaki en büyük sıkıntı belediyeden bir şey görmek değil ekonomik sıkıntılar. İnsanların genel olarak öyle düşünüyorum ben. Yani ekonomik sıkıntılar çok fazla da bir şeyin olmasına gerek yok. Mesela ulaşım oldukça pahalı. Yani birçok aktivite zaten sosyal etkinliği yapma şansın hiç yok. Yani ekonomik sıkıntı olduğu için çok da fazla bir beklenti de yok yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi nasıl buluyorsun?
Ya aynı
Teşekkür
Melikgazi Belediyesi neyse o da o.
Peki teşekkür ederiz abi. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Sıfır. Yani nasıl diyeyim? Zayıf yani.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra sana göre en pahalı ürün veya ürün nedir?
Yumurta. Et. Vallahi tava yapamıyorum ya. Rakı alacağım yapamıyorum ya. Vallahi abla.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
E, Sahabiye'de kocasına.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Memnunum yani şimdi şartlara göre memnunum.
Peki belediye tarafından ne gibi yenilikler görmek istersin?
İndirim, indirim, indirim. Başka bir şey değil.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Peki teşekkür ederim.
Eko- ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne röportajı? Ee, ekonomi açıkçası ben çok ilgilenmiyorum. Ben kendi yaşantıma bakıyorum ve aldığım harçlıkla birlikte geçinmeye çalışıyorum. Tabii öncesine göre çok daha zor geçiniyoruz ama inşallah bunlar da bir gün geçecek.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi ilçesindeyim, Esenyurt Mahallesi'nde.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Ee, şu ana kadar memnunum. Ben lojmanlarda yaşıyorum. Lojmanların içerisi gayet güzel.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz belediyeden?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi yapılıyor. Gayet mesela güzel bir yapı bu. Ama çok yavaş yapılıyor açıkçası. Ben üniversiteye gidene kadar büyük ihtimalle olmayacak. Erkenden yapılmasını ben de açıkçası o bahçeye gitmek isterim.
Teşekkür ederiz. Ee, Reşit.